Evet arkadaşlar, Roblox yasaklandı. Roblox'ta birkaç oyun yüzünden yasaklandı. Ben bunu çok istemiyorum. Çocuklar falan hep ağlıyor. Öyle bir şeyler oluyor. Onu ben neden olduğunu hiç anlamıyorum. Aslında biliyorum da söylemek istemiyorum ya. Arkadaşlar sadece yasaklıyorlar ama biz küçük çocuklar, ben dahil, tüm herkes, ben de hepinizle birlikte ben Roblox'un yasaklanmasına hayır diyorum. Roblox kullanıcıları falan, Roblox'u yapan kişi, ben Roblox'un kurucusu. Roblox'u 2 yıldır Roblox'u 6 yıl önce kurdum ve yasaklanmasına da izin vermem. Türkiye'de yasaklandı ve orada kaynak yapan, para kazanan kişilerden özür dileyerek söyleyemedim arkadaşlar. Oradaki yapımcılardan özür dileyerek ben Türk bakanlarıyla, yetkililerle falan konuşacağım dedi ve sonradan da cümlesi bitti. Ben hala illa bir şey yapacağım dedi. Yayının ortasında internet gitti. Neyse, biz de başka bir şey yaparız. Başka yapacak oyun yok ki. Neyse, şuna gireceğim arkadaşlar. Ama bilmedikleri bir şey var. Biz çocuklar ileride büyüyeceğiz ve her şeyin farkında olarak büyüyeceğiz. Bunu aklınıza sokun. Biz büyüyeceğiz. İlla bir şekilde büyüyeceğiz. Ne olduysa olsun büyüyeceğiz arkadaşlar ve her şeyin farkında olarak büyüyeceğiz. Ve her şeyin farkında olarak büyüdüğümüzden de ne oluyor? Onlar bizi durduramıyor. Çocuklar falan hepimiz karşı geliyoruz. O yüzden ben çok ve hiç sevmedim bu olayı.
Bu olayı sevmediğimden de bir şey yapmak istiyorum. Yarın 13 14.00'da 2 6 tane ne kadar yayınlayabiliyorsam video yayınlayacağım ve hepsi de Roblox'la ilgili olacak. O ayda ayda video yayınlayacağım. Kanalıma gelin, oradan bulursunuz. Kanalıma abone olabilirsiniz. Kanalımı görüyorsunuzdur şu anda. Ve internet gitmesi daha da kötü oldu şu anda. İleride neyi yasaklayacaklar bilmiyorum ama siz olun. İlla ki bir cevap verin ama normal cevap verin. Mesela şöyle örnek vereyim. Şöyle cevaplar vermeyin. Yok ay Minecraft'ta domuz eti yeniliyor. Minecraft yasaklanacak mı? Böyle bir şeyler demeyin. Yok. Minecraft'ın yasaklanmasına ben asla izin vermiyorum. Roblox'un yasaklanmasını da bak. Bağlantı hatası, sunucu ile iletişim kurulamıyor. Lütfen internet bağlantısını kontrol et. Ben böyle şeyler istemiyorum ya. Roblox neden yasaklandı ki? Birkaç tane silahlı birbirimize ateş ettiğimiz katanalı oyunlar yüzünden yasaklanmış, onu biliyorum. Kuruluş Osman'da da bıçaklarla birbirlerine vuruyorlar. Asker dizilerinde de silahlarla vuruyorlar. Sonradan da diyorlar ki yok biz çocuklara böyle bir şeyler demedik, yok Roblox'ta dediler sadece. Öyle bir şey demeyin. Siz sadece bizim yerimizi almaya çalışıyorlar. Yani benim hayallerim Roblox'ta bir tane oyun koyup oyunun meşhur olması ama artık meşhur olamayacak. Neden? Çünkü Erdoğan yasağı bastı. Her şeye yasak basıyor. O yüzden ben de bir şey yapamıyorum. Ama böyle videolar yayınlayacağım. Bunu görmüyorlar, umursamıyorlar. Ama ben umursuyorum ve onları da illa bir gün bir şekilde kazanacağız. Ve küçük biz illa büyüyeceğimizden asla ve her şeyin farkında olarak büyüyeceğiz. Yani her şeyin farkında olarak büyüdüğümüzden ne olacak? Biz neyin yasaklandığını bileceğiz. Mesela bundan sonra YouTube'da yasaklanabilir, internette yasaklanabilir. Çoğu şey yasaklanabilir.
TikTok niye yasaklanmıyor mesela? Tüm şeyler yasaklanıyor. TikTok niye yasaklanmıyor? Bir tane kişi için bunca çocuğu ve bunca büyüklerin ekmek teknesini ve oyunlarını mahvetmenize gerek yok. Biz yine de büyüyeceğiz. Haberiniz yok. Biz ne olursa olsun aradan yıllar falan geçer. İlla biz büyüyeceğiz ve her şeyin farkında olarak büyüyeceğiz. Roblox'un kurucusu illa bir şey bulur. Ben ona inanıyorum. O Türk değil ama Roblox'un kurucusu bir tane kurduğunda 14 yaşındaydı. Şimdi kaç ne bilir, 46 yaşında mı 36 yaşında mı kim bilir. Yani ben şu anda 7,5 yaşındayım. Aradan yıllar geçecek, 30 yaşına geleceğim. Halen daha bu bilgi aklımda olacak. Neden? Çünkü ben 10 yaşına gelene kadar yasaklanırsa illa haberim olur. Mesela ben yasaklanmasını asla istemiyorum. Ve videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz abone olup like atabilirsiniz. Rekor kırmak istiyorum abonelerle. Hepinize görüşürüz. Yarın 14.00'da videomuz var. Ben söyleyeyim. Yarın 14.00'da kanalıma girebilirsiniz. Video yayınlayabileyim. Bu videoyu da yayınlayacağım. Hadi hepinize görüşürüz. Görüşürüz. Görüşürüz herkese.